Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir bileklik yapımıyla geldim. Ee, şu şekilde ikili iki sıralı tila bileklik yapımını anlatacağım bugün sizler için. Şurada da tek sıra olanım var. Yine bunun videosunu da e, sizlerle yakın zamanda paylaşacağım. Renk alternatifi olsun diye bu şekilde e, farklı renklerini göstermek istedim ama ben bugün beyaz ve siyah e, renk çalışacağım. Şu şekilde yarım tila boncuk kullanıyoruz. Ve yanında kum boncuğumuz var. Miyuki'nin kum boncuğu diye e, tabir ettiğimiz, piyasada bu şekilde rahatlıkla bulabileceğiniz kum boncuğum var. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Şöyle modellerimi de bırakayım buraya. Miyuki ipi kullanıyoruz yapmak için. İğneme takılı. Hemen bir tane siyah kum boncuğumdan alıp stop boncuğu yapıyorum. Sonuna bir tane stop boncuğu koyuyorum. Şurada biraz beni engelleyebilir çalışırken. Stop boncuğunu bir tane alıp tersinden içinden geçerek boncuklarımızın kaymaması için sonradan çıkarmak için kullandığımız bir boncuktur. Ama biz bunu yaparken burada bu boncuğumuzu çıkarmayacağız. Ucunu da biraz uzun bırakalım. Sonrasında aparatımızı e, takmak için bu ipten yararlanabiliriz. Hemen başlayalım. E, bir e, bir tila, bir kum, bir tila alıyorum. Ve hemen şöyle stop boncuğuma doğru boncuklarımı indiriyorum. Şu şekilde iki tane boncuğumu aldım. Hemen kenar kısmı için üç tane kum boncuk alarak kenar kısmını kapatıp iç tarafına döneceğim. Şurada üstte bir deliği daha var bu tilanın, çift delikli bir boncuk. Hemen üç boncuğumu alıp içeriye doğru geçtim. Hemen şöyle sıkıştırıyorum. Boncuğumu yukarıya aldım.
Şimdi tekrar bir tane kum boncuk, bir tane beyaz <clears throat> tila aldım. Şöyle göstereyim. Zaten e, siyah tiladan çıkmıştım. Şimdi sırada kum boncuğum var. Önce kum boncuğuma batıyorum ve beyaz tilamın üzerindeki deliğinden içeri giriyorum. Şu şekilde. Yavaşça çekelim. Şurada takılınca birazcık kaydı. Evet. Şu an çok küçük bir parça olduğu için tutmakta biraz zorlanıyorum. İlerledikçe yapımı çok daha kolay olacak. Zaten önemli olan e, ilk sırasını oluşturmak. İlk sırasını oluşturduktan sonra çok kolay bir şekilde ilerleyen bir model. E, çok da zevkli e, örülüyor. Severek yapılan bir model. Evet, düzelttim. Şu şekilde beyaz e, tiladan çıkmıştık kum boncukla birlikte. Hemen ki bir tane kum boncuk, bir tane siyah tilamı alıyorum. Aldıktan sonra şuraya ilk başta koyduğumuz e, stop boncuğu diye koyduğum boncuğumun içinden geçiriyorum. Hemen şöyle boncuklarımızı tekrar bir düzeltelim. Şöyle kendime doğru çeviriyorum rahat örebilmek için. Şu boncuğumun yukarıda olması gerekiyordu. Evet, şu şekilde dizilimini yaptık. Hemen siyah tilamın kenarını e, üçe tamamlayarak kapatacağım. Yani bir tane e, boncuğum var orada, stop boncuğu olarak yerleştirdim ve içinden geçtiğim boncuğa iki tane daha kum boncuk ekleyerek burayı tamamlayacağım.
Evet, tamamladım. Hemen siyahımı tamamladım. Bir tane kum boncuk, bir tane beyaz tila alıyorum. Şu içteki beyazın yanındaki siyah kuma ve beyaz tilamın içinden geçiyorum. Evet, biraz şekillenmeye başladı. Tekrar bir tane kum boncuk, bir tane siyah tila alıyorum. En son beyaz almıştık. Bir beyaz bir siyah diye, e, devam ediyoruz. Yine şuradaki hemen sıramdaki kum boncuğuma batıyorum. Şöyle kendime doğru çevireceğim bu tarafını yapmak için, rahat yapmak için. Çıktığım yere bir tane kum boncuğum zaten var. İki tane daha ekleyerek siyah tilamın üstündeki deliğinden batıyorum. Tekrar bir tane siyah, bir tane beyaz tila alıyorum. Yine beyazın yanındaki kumuma ve beyaz tilama batıyorum. Tekrar sıkıştırdım. Yine bir tane siyah e, kum boncuğumdan, bir tane de tilamdan, siyah tilamdan alıyorum. Yine sıramdaki kumuma batıyorum. Evet, kenar kum boncuklarımı yerleştireceğim için yine kendi tarafıma doğru şöyle çevirdim. İki tane kum boncuk alarak kenarını tamamlıyorum. Sürekli olarak aynı şeyi tekrar ederek istediğimiz bilek boyutuna gelene kadar örüyoruz. Örürken aparat kısmını e, hesaplamayı unutmayınız. Genellikle bu unutuluyor. Fazla örmenize gerek yok.
Sıkı yapın. Bu arada kanalıma hala de abone değilseniz lütfen abone olun. Abone olmayı ve zil sesini etkinleştirmeyi de unutmayınız. Bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma, e, kanalıma abone olup videomu likelayıp e, yorum bana yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyleri, takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Bunun gibi videoların devamı gelecek.
Yapmayacağım ya.
Evet. Örmeye bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi iç kısmına beyazları, dış kısmına da siyahları yerleştirdim. Bir tane kum, bir beyaz, bir beyaz, bir siyah olarak bunu aklınızda tutarak devam ederseniz e, karışıklık yaşamazsınız. Daha pratik bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Zaten her sırada iki tane tila e, yerleştiriyoruz. İlk e, başlama kısmı biraz karışık oluyor. Ondan sonraki kısımları çok daha kolay. Evet, sonuna kadar bitirmeyeceğim. Buraya kadar yeterli oldu benim anlatmam için. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. E, aparat kısmı için dediğim gibi e, bu şekilde şık aparatlar da kullanabilirsiniz. İsterseniz sadece papağanda e, takarak kullanabilirsiniz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.